İngilizce'de gelecek zaman iki şekildedir. Bir tanesi simple future tense dediğimiz will ile kullanılan, bir de going to future tense dediğimiz planlı ve plansız şekilde meydana gelen gelecek zamanı anlatmak için biz kullanıyoruz. Şu an biz basit olan simple future tense'i ele alacağız. Simple future tense Türkçedeki gelecek zamanın karşılığıdır ve yaygın olarak kullanılır. Will kullanıldığı cümlelerde Türkçedeki ecek acak eki yerine geçer. Simple future tense ile cümlelerin nasıl kurulduğuna geçmeden önce simple future tense, yani İngilizce'deki gelecek zaman hangi durumlarda kullanılır, neleri anlatır, kısaca bunları görelim. Kullanım alanları: gelecekte gerçekleşecek olan durumlardan bahsederken kullanılır. Örneklere bakalım. Examples: I will get married someday. Bir gün evleneceğim. Ali will be 13 next Tuesday. Ali önümüzdeki salı 13 yaşında olacak. Geleceğe yönelik tahminlerde bulunurken genelde İngilizce'de biz yaygın olarak tahmin ifade ederken biz will'i kullanıyoruz. If'li cümlelerde de daha çok bu yönüyle ele alacağız ileride. Geleceğe yönelik tahminlerde bulunurken kullanılır. Examples, örnekler. I think Galatasaray will win the match. Bence Galatasaray maçı kazanacak. Kazanabilir ihtimal dahilinde. Kazanacak derken kesinlik vermiyoruz burada. I think John will invite me to his birthday party. Ben John doğum günü partisine davet edecek. Bence John beni doğum günü partisine davet edecek derken edebilir. Yani ihtimal dahilinde bir olaydan bahsederken kullanıyoruz. Konuşma anında verilen anlık kararları ifade etmek için kullanılır. Az önce dediğim gibi going to future tense'te biz planlı eylemlerden bahsederken going to future tense kullanıyoruz ama burada konuşma anında herhangi bir plan yapmadan tasarı şeklinde ki kararları ifade etmek için kullanıyoruz. Örnekler. Examples. Waiter, what would you like to eat? Ne yemek istersiniz? Bir lokantada düşünün. Garson ne yemek istersin şeklindeki sorusuna customer, müşteri, I'll have soup and chicken. Çorba ve tavuk alacağım. Travel agent, seyahat danışmanı. Plane ticket is 200 Turkish lirası on Friday. Cuma günü uçak bileti 200 TL. Customer, yani müşteri, it is too expensive. I'll fly on Thursday then. Çok pahalı. O halde ben Perşembe günü uçacağım şeklinde o an verilen kararları anlatmak için ne yapıyoruz? Will kullanıyoruz. Verilen sözleri ifade etmek için kullanılır. Examples, örnekler. We will always love you. Biz seni her zaman seveceğiz. Trust me, bana güven. I'll keep your secret. Senin sırrını saklayacağım. Senin sırrını tutacağım. Ricada bulunurken, bir şey teklif ederken ve birini davet ederken kullanılır. Bir de evet, en çok, en sık kullanılan tahmin ve birini davet ederken, ricada bulunurken kullanılıyor daha çok will'li simple future tense.
Examples, örnekler. Will you pass me the salt? Bana tuz uzatır mısın? I will ya da I'll look after the children if you like. İstersen çocuklarla ilgileneceğim, ilgilenebilirim. Dediğim gibi if'li cümlelerde daha çok o yönüne daha ileride bahsedeceğiz o yönüyle. İlgileneceğim, ilgilenebilirim aslında burada tahmin ifadesi var. Will you come for dinner? Akşam yemeğine gelir misin? Rica, bakın gördüğünüz gibi gerçekten burada ricada bulunuyor. Emir ve komut verirken kullanılabilir. Will you be quiet please? Sessiz ol lütfen. Anne, mom. You will wear it whether you like it or not. İster beğen, ister beğenme, beğensen de beğenmesen de bunu giyeceksin. Bir anne çocuğuna söylerken ne yapıyor? Emir mahiyetinde, komut mahiyetinde biz will'in kullanıldığını görebiliyoruz. Şimdi olumlu cümle yapısına bir göz atalım. Olumlu cümle kullanılırken özneden sonra hiçbir değişiklik yok. Bütün öznelerde biz will'i kullanıyoruz. Kısaltabilir miyiz bunu? I'll, you'll, will, they'll, he'll, she'll, it, it'll gibi. Aynen kısaltabiliriz. Yukarıdaki cümlelerde bazen bu uygulamayı kullandık. İşte I'll gibi. Ne yapıyorum? Virgül atıyorum. W ve i'yi atarak birleştiriyorum. Yardımcı fiil, yardımcı fiilden sonra kullanacağım fiil, eylem gerçekten yalın halde olacak herhangi bir kural, ek, takı getirmeme gerek yok. Ondan sonra duruma göre fiil de bir anlam daralması varsa ne yapıyorum? Nesne getirerek bu anlam daralmasını gideriyorum. Ne yapabilirim? Zaman zarfını ileride ele alacağız ama zaman zarfı olarak, time expression olarak neyi kullanabilirim? Tomorrow ya da next'i daha çok kullanırız bu zamanda kullanabilirim. I will buy iPhone. Ben iPhone satın alacağım. Birkaç tane örneğe bakalım. We will clean the house. Biz evi temizleyeceğiz. She will make a cake. O bir pasta yapacak. It will drink milk. O süt içecek şeklinde ne yapıyoruz? Çevirisini yapıyoruz. Future tense ile olumlu cümle kurarken cümleye eylemi yapan kişi ile başlanır. Yani mutlaka her cümlede olduğu gibi cümleye özneyle başlıyoruz. Yardımcı fiili getiriyoruz. Cümlede yardımcı fiil çeviride fiilde kalan boşlukları biz dolduruyoruz. Aslında fiile yardım ediyor yani fiil. Ben iPhone satın alacağım şahıs eki de ekler duruma göre. Bunu ifade etmek istedim burada.
Ecek acak anlamını katan will yardımcı fiilin ardından yapılan işi ifade eden fiil getirilir. Olumlu cümle kurarken I, you, we, they, he, she, it kişi zamirlerinin ardından gelen will kelimesi çoğunlukla virgül ll şeklinde, yani V ve I, W ve I takısı kaldırılarak kısaltılır. Bu şekilde kısaltılır. Örneğin she'll, I'll gibi. Future tense olumlu cümleler, olumsuz cümleler örnek verelim pardon. Olumsuz cümleler bütün İngilizce'de kullandığımız olumsuz yapma formülü yardımcı fiile not takısı eklemektir. Ve biz bunu ne yapıyoruz? Won't şeklinde de kısaltabiliyoruz. Birkaç tanesini örnek vereyim. You will not ya da won't en yaygın kullanımıyla eat apple. O elma yemeyecek. Pardon, sen elma yemeyeceksin ya da siz elma yemeyeceksiniz. They will not, they won't repair the car. Onlar arabayı tamir etmeyecekler. It will not, it won't drink milk. O süt içmeyecek şeklinde ne yapıyoruz? Cümleyi olumsuz yapıyoruz. Soru yaparken ne yapıyorum? Yardımcı fiili öznenin önüne çekiyorum. Will I buy? Will you eat? Yani you will eat şeklindeydi. Olumlu cümlemiz ne yapıyorum? Özneden sonra özne ile fiil arasındaki yardımcı fiili öznenin önüne getirerek cümleyi soru haline dönüştürüyorum. Soru sorarken yardımcı fiil olarak kullanılan will yukarıdaki tablodaki gibi cümle başında yer alır, ancak bir soru kelimesi kullanılarak soru sorulmak istendiğinde will öncesinde bu soru kelimesi yer alır. What, what time, where gibi ama asıl kuralımız budur. Bundan önce, will'den önce soru kelimesi kullanabilir mi? Kullanabilir mi? What gibi, who gibi, when gibi. Bu cümle kurulumu, soru cümle kurulumu bozulmaz. Muhafaza edilir. Başına what, what time, where gibi soru kelimeleri getirilebilir. Zaman ifadeleri next ve tomorrow en sık kullanılan zaman zarfları diyelim. Tomorrow, tomorrow morning, tomorrow afternoon, tomorrow evening, tomorrow, tomorrow night şeklinde zaman dilimlerini de kullanabilirim. In a few days, in a few weeks, in a few months, birkaç gün, birkaç hafta, birkaç ay içinde olabilir. Soon, yakında, yakın zamanda. The day after tomorrow, yarından sonraki gün. Yani 2 gün sonrayı kastediyoruz. Later, daha sonra on Monday, on Friday gibi, in June, in March gibi, in the future der gibi derken ne yapıyoruz? İleride, gelecekte kastederek cümle sonlarında özellikle zaman zarflarımızı kullanıyoruz.